Bugünkü tarifimiz bubble waffle. Bubble waffle nasıl yapılır ve e, hamurunun püf noktaları nelerdir? Onları vereceğim bugün sizlere. üç farklı modelde hazırladım. Bol meyveli, bol çikolatalı waffle'larımız için e, hemen tarifimize geçelim. Bubble waffle'ımızın e, hamuru için ihtiyacımız olan malzemeleri: bir buçuk su bardağı süt, iki yumurta var, akıyla sarısını ayırıyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı toz şeker, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir buçuk su bardağı unumuz var. Waffle hamurumuzun malzemeleri bu kadar arkadaşlar. Hemen yapılışına başlayalım. Yumurtanın aklarını ve sarılarını ayırmıştık. Aklarını şöyle bir karıştırma kabıma alıyorum. Öncelikle yumurtanın akına vanilyamın yarısını koyuyorum. Ve mikser yardımı ile iyicene köpürtene kadar çırpıyorum. Yumurta akımı güzelce çırptım. Onu bir kenara alıyorum. Hemen yumurtamın sarısını çırpacağım. Toz şekerimi ekliyorum ve hemen onu da mikser yardımı ile çırpıyorum. Yumurtanın sarısını da bir güzel çırptım. Şimdi onu kenara alıyorum. Çırptığımız yumurta akına sıvı yağımızı ve sütümüzü ekliyoruz. Yavaş yavaş güzelce çırpmaya devam ediyoruz. Sütümün hepsini ilave ediyorum. Kalan vanilyamı ve kabartma tozumu da ilave ediyorum. Burada bir buçuk su bardağı unum vardı. Onu da yavaş yavaş ilave edeceğim. Bir yandan da karıştıracağım. Hamuruma son olarak çırptığım yumurta sarısını ekliyorum. Toz şekerle yumurta sarımı çırpmıştım hatırlarsanız. Onu da bir güzel karıştıracağım ve bubble waffle hamurum hazır arkadaşlar. Çok lezzetli bir waffle oluyor. Bubble waffle hamurumun kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Hamurum hazır. Hemen pişirmeye başlıyorum. Waffle makinem ısındı. İlk waffle'ımı pişirmeden önce şöyle çok az sıvı yağına batırdığım fırçamı Bunu ilk işlemde yapıyorum. Diğerlerinde yapmama gerek kalmıyor arkadaşlar. Isınan makinamı çok hafif yağlayacağım. Fırçamın değmiş olması yeterli. Hazırladığım waffle hamurunu makinamın şu deliklerini doldururcasına koyuyorum. Bu kadar doldurmuş olmam yeterli. Hemen kapağını kapatıyorum ve ters çeviriyorum arkadaşlar. Bubble Waffle'ın özelliği bu. Her iki tarafının pişmesi için makinayı e, hamurunu koyduktan sonra ters çeviriyoruz. Bir tarafının piştiğini düşünüyorum ve tekrar ters çeviriyorum ki aksın. Ve Bubble Waffle'ım pişti arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bütün e, hamurumu bu şekilde pişirip hazırlıyorum. Ters çevirip iki taraflı pişmesini sağlıyoruz. Hazırladığım hamurumu tabağıma aldım. Şöyle meyvelerimi hazırladım. Kivi, çilek ve muz. Hangisini isterseniz onu kullanabilirsiniz. İsterseniz tek çeşit kullanın, isterseniz böyle çeşit çeşit kullanın. Nasıl isterseniz. Damla çikolata kullanıyorum ben. Fındık, bonibonlar, renkli bonibonlar da çok şık ve şirin duruyor Bubble Waffle'ın üzerinde. Waffle'ımın yarısına benmari usulü erittiğim sütlü çikolatamdan gezdireceğim. Diğer yarısına beyaz çikolatamdan gezdiriyorum. Hemen meyvelerimden yerleştireceğim.
Ve waffle'ımız hazır arkadaşlar. Hemen ikinci waffle'ımı hazırlıyorum. Üzerine çikolatasını gezdiriyorum. Fındık gezdiriyorum. Damla çikolata ne isterseniz. Ve waffle'ımı ikiye katlıyorum. Katladığım waffle'ımın üzerine şöyle çikolata gezdiriyorum. Bir kat da beyaz çikolata gezdireceğim. Efsane bir şey oluyor arkadaşlar. Hemen. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun, kolay gelsin diyorum. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Ee, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Sevgiyle kalın.